Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı DİYARBAKIR'DA HASAR TESPİT ÇALIŞMALARI gerçekleştirdi. Diyarbakır'da 16.759 binada 197.066 bağımsız birimde hasar tespit çalışması yapıldı. 354 binada yer alan 4980 bağımsız birimin acil yıkılması gereken ağır hasarlı ve yıkık, 371 binadaki 6058 bağımsız birimin orta hasarlı, 3466 binada bulunan 54.383 bağımsız birimin az hasarlı, 11.031 binadaki 123.655 bağımsız birimin ise hasarsız olduğu tespit edildi.